Selam arkadaşlar. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Beni soracak olursanız bomba gibiyim. Şu anda neredeyiz? Aracı, karavanımızı arkadaşlar şöyle deniz kenarına çektik. Bu sabah güzel denizin tadını aldık. Maalesef kameram suya düştü ve işi bitti. Çay 2,5 lira, Nescafe 4 lira. Nescafe 4 lira diyor. Allah Allah, niye bu kadar ucuz? Nasıl bu? Böyle Marmaris küçük bir yer değil. Buranın kendi halkının nüfusu, kalıcı nüfusu 100 bine yaklaşmış. Bunun zaten 5-10 binden arasında yabancı olduğunu söylüyorlar. İşte Almanlar var, İngilizler var, Ruslar var. Neymiş bu? GTX Pro. Abartı egzoz takılmış. <laughs> Güzel ya. Fiyat alacaktım da bir bilgin var mı bu konuda? Kısmı
15 dakika 300 lira.
15 dakika 300 lira.
Bir kişi 15 dakika 300 lira. İki kişi aynı anda bir jete binerse 350 lira.
300 lira. Ha, iki kişi binerse 350.
Evet.
Ha tamam. Kolay gelsin. Tek kişi 300 lira, iki kişi binerse 350 ama ciddiysen diyor bir şeyler yaparız diyor. Burası Türkiye, her türlü bir şeyler yapılabilir. Neden olmasın? Burası... Ne oluyor burası? Ne oluyor? Felix. Yani restoran, bar, kafe.
Var.
Ha tamam. Teşekkürler. Kolay gelsin. Ağır abilerin takıldığı yer herhalde. Sanat musikisi. Balıklar plastik değil arkadaşlar. Bunlar gerçek balık. Hatta bak göz kırpıyor.
Plastik değil ya, nasıl canlı balık ya?
<laughs> Saldı bak. Eyvallah abi, kolay gelsin. Burası ilginç arkadaşlar. Burası hem kafe. Şöyle göstereyim ben size. Hem kafe hem de içeride şöyle dövmenizi yaptırabiliyorsunuz. Bak görebiliyor musunuz içeride? Orada güzel güzel dövmenizi yaptırıyorsunuz.
13 katlı şu gördüğünüz ve şu anda burada bulunmasının sebeplerinden bir tanesi ise personel alımı. Arkadaşlar haberiniz olsun, personel alımı varmış. Dünyayı böylece rahatlıkla hem çalışarak hem gezebilirsiniz. Yasaklar başlamadan evde olmamız gerekiyor. Çünkü 850 kilometre bir yolumuz var. Şimdi yola çıkalı yarım saat oldu. Şöyle tepelere çıktık. Arkadaş yemin ediyorum şu anda sanki uçaktan şehri izliyormuşum gibi oluyor. O kadar yüksekteyiz. Dağın tepesine tırmana tırmana çıkıverdik. Kaç yüz metre yukarıdayız bilmiyorum ama ciddi anlamda yukarıdayız yani. Zamanında aldığımda zannedersem 1 litresini 20 liraya almıştım. O 1 litreden artık birkaç litre çıkarabiliyorsunuz. Çünkü özü suyla açıyorsunuz. Arkadaş da güzel yaptı gerçekten de. Tadı da çok güzel. Ve böyle havalarda arkadaşlar zaten serinletici artı bir de enerji. Sonuçta dut faydalı bir meyve. Karavan yolculuğu gerçekten güzel. Kendin pişir, kendin ye, yoruldun mu yat uyu, masanı sandalyeni koy. Süper manzara bul, vakit geçir, saatlerce vakit geçir. Çok gerçekten avantajlı. Evet, yine mola verdik çünkü kendimize güzel bir yer bulduk. Kahvaltımızı yapabileceğimiz bir yer. Şöyle ilk Dur Çay Bahçesi arkadaşlar, kahvaltı bahçesi. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhaba, hoş bulduk. Tamam, o zaman çok fazla zahmet olmasın. Ben de menemen alayım madem öyle.
Yok tamam, ben tamam iki kişilik menemen yapayım, size ayrı servis açayım. Siz yiyeceğiniz kadar gidersiniz.
Tamam.
Tamam, eyvallah, sağ olasın.
Tam olarak neredeyiz? Muğla'dayız halen daha.
Muğla sınırları içerisinde.
Muğla yatağındayız.
Yardım edin. Sen çünkü gördüm tek başına burada cebelleşip duruyorsun.
Suya
Doğru.
Oradan şey dolaptan bir tane limon parçası aldım.
Hangi dolap? Burada mı? Heh. Sıcak şerbet.
Arkadaşlar için hayvansız.
Oo maşallah maşallah.
Ben
Harbi tost yaptın yani.
İlk defa bir restoranda kendim yardım ettim ve kendim servis yapıyorum.
Var mı?
Oh, şöyle bir ayaklarımızı hareket ettirelim ya. İzmir'e yaklaştık. Az kaldı. Bana da versene bir tane ya.
Hep genelde böyle. Tam yiyecekken.
<laughs>
Hadi versene. Ben değil mi? Şimdi
Al götür kahve dünyası. Evet, kahve dünyası. Bayağı bir modern yapmışlar içini gerçekten de. Biz neredeyiz onu da söyleyeyim. Biz şu anda Savaştepe dinlenme tesislerindeyiz. Evinin peşine getirdiğim rahat oluyor. 400 kilometre daha yolumuz var çünkü. Uyuyarak geçireceğiz bir şekilde. Hey, ne yapıyorsun?
Yatarım.
Yeter, niye? Keyifleri iyi. Çok mu sıcak? Aç camları yandan. Acayip yorgunuz. Karamürsel'de bir mola verdik. Şimdi bir akşam yemeğine bir karnımızı doyuralım. Evet, en nihayetinde yemek yiyecek bir yer bulduk. Şöyle mekanı göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şu anda neredeyiz biz? Hala Karamürsel'de değil mi?
İşi
Arkadaşlar pideler geliyor. Pideler geliyor. Peynirli pide. Evet, bir tane peynirli buraya. Karışık buraya. Evet, sonunda benim pidem de geldi. Peynirli pidem.